1987'de olması lazım. Hatırlarsanız bu mahiyette de çok enteresan bir sözümüz olmuştu. Ki AT'a girme konusu o zaman bayağı gündemdeydi. Demiştik ki bizi AT'a kesinlikle almazlar. Yani bu bir defa bu sevdayı unutalım. At yani AET dediğimiz topluluk Hristiyanların iktisadi topluluğudur. Buraya ne arar Müslüman canım? Adam kor mu seni arasına? Hiç mümkün değil. Mesela Alibâşoğulları diye bir aile topluluğu var. Sen gidiyorsun Memişoğlu diye bunun arasına. Elin tersiyle itersin. Defol der sana. Bu neyse o da odur. Şimdi AT Avrupa Hristiyan topluluğudur. Bendeniz İmam Hatip Mektebi'nde okurken bunu defalarca anlattım. Bize bir film göstermişlerdi ki 1950'lerin mahsulüdür bu olay. Bir haç yapılıyor. O haç Hristiyan olan bütün ülkeleri bir araya topluyor. Ondan çıkan bir takım şualar o Hristiyan ülkelerini bir araya topluyor. Sonra kendi beynimizde konuşurken bir takım ağabeylerimiz vardı. İşte bu Avrupa topluluğu denilen topluluktur, AET'dir. İşte bunun maksadı şudur budur. Kısaca bir Hristiyan birliğidir bu. Sen şimdi Hristiyan birliğinin arasına gireceksin Müslüman olarak. Kabul etmez seni. Efendim şu yıldızını sen atsana. Dam üstünde saksan vur beline bazı kazmayı. Sana kim diyor ki git orada affedersin yala onları? Adam senin elini şu kadar seneden beri 200 seneye yakındır biz batılı olmak istiyoruz. Allah aşkına hangi hadisede batı bizi kabul etmiştir? Varlığımızda, şahsiyetimizde hiçbir meselede kabul etmemiştir. Hep bizi reddetmiştir.